Burak Dakak 8 Haziran 1998 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Dizi kariyerini ilk kez 2009 yılında Doğruluk Ekseni dizisinde çocuk oyuncu olarak adım attı. Samanyolu'nda yayınlanan dizide Servet karakterine hayat verdi. Dram türündeki Türk televizyon dizisi 16 Haziran 2009 tarihinde yayınlanan 36. bölümüyle ekranlara veda etti. Ezel dizisinde Ezel karakterinin kardeşi Mert'in çocukluğunu oynadı. Yapımcılığını Ay Yapım'ın üstlendiği dizinin yönetmenliğini Uluç Bayraktar yaptı. Senaryosu Kerem Deren ve Pınar Bulut ikilisi tarafından kaleme alındı. Dönemin popüler dizisinde dram ve aksiyon işlendi. Başrollerde Kenan İmirzalıoğlu, Cansu Dere, Yiğit Özşener, Barış Falay ve Burçin Terzioğlu rol aldı. Dizi 2 yıl üst üste en iyi dizi ödülünün sahibi oldu. 28 Eylül 2009 tarihinde Show TV'de yayınlanmaya başladı ve 20 Haziran 2011'de ATV'de yayınlanan 71. bölümüyle final yaparak sona erdi. Ardından Geniş Aile dizisinde rol aldı. 2009-2011 yılları arasında ilk olarak Kanal D'de, daha sonra Star TV'de yayınlandı. Proje tasarımını Kamuran Süner ve Cüneyt İnay üstlendi. Yönetmenliği koltuğunda Ömer Uğur oturdu. Başrollerde Ufuk Özkan, Fırat Tanış, Rasim Öztekin ve Mine Teber yer aldı. 3 sezondan oluşan dizi 108. bölümüyle final yaparak ekranlara veda etti. Kendi Okulumuza Doğru, Kolej Günlüğü dizilerinde rol aldı. Sonrasında Hıyanet Sarmalı dizisinde oynadı. Yönetmenliğini Taner Tunç yaptı. Başrollerini Ali Başar, Emre Taşkıran ve Cem Uçan paylaştı. Dizide dram ve aksiyon türü işlendi. Dizi 25 Haziran 2014 tarihinde yayınlanan 35. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2014 yılında Benim Adım Gültepe dizisinde Fevzi rolünü oynadı. D Productions yapımı dizi 2014 yılında Kanal D'de yayınlandı. Yönetmenliğini Zeynep Günaytan ve Deniz Koloş yaptı. Senaryosunu Vural Yaşaroğlu kaleme aldı. Başrollerinde Mete Yarozoğlu, Ayça Bingöl ve İlker Kızmaz'ın olduğu dizi 1980'lerde İzmir Gültepe, Konak'ta bir mahallede yaşayan kişilerin hayatını konu aldı. 3 Eylül 2014 tarihinde yayınlanmaya başlayan dizi 3 Kasım 2014 tarihinde reytinglerde beklenen başarıyı göstermediği iddiasıyla 8. bölümden sonra yayından kaldırıldı. Sonrasında Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisinde Şehzade Mehmet rolünü üstlendi. Dizi 2011-2014 yılları arasında yayınlanan Muhteşem Yüzyıl dizisinin devamı niteliğinde çekildi. Dizinin konusu ise 1. Ahmet'in nikahlı eşi, 4. Murad'ın ve Padişah İbrahim'in validesi, 4. Mehmet'in büyük validesi olan Kösem Sultan etrafında kurgulandı. Dizi yayın hayatına başlamadan 50'den fazla ülkeye satıldı.
İki sezondan oluşan dizi 60. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2016-2017 yılları arasında Umuda Kelepçe Vurulmaz dizisinde onun rolünü üstlendi. Burak Sağyaşar imzalı dizinin ilk bölümü 3 Kasım 2016 tarihinde yayınlandı. Yönetmen koltuğuna Cemal Şen oturdu. Senaristliğini Yekta Torun, Duygu Tankaş ve Hilal Yıldız yaptı. Başrollerini Mert Yazıcıoğlu, Melisa Şenolsun ve Begüm Bilgören paylaştı. Fox'ta yayınlanan dizi 9 Şubat 2017 tarihinde yayınlanan 15. bölümüyle final yaparak sona erdi. Ardından Diriliş Ertuğrul dizisinde rol aldı. 1. Gıyasettin Keyhüsrev karakterine hayat verdi. 10 Aralık 2014 tarihinde TRT1'de yayın hayatına başlayan tarih ve kurgu türündeki dizinin yapımcılığını Tekden Film üstlendi. Senaryosunu yoğun olarak Mehmet Bozdağ yazdı. Yönetmenliğini Metin Günay yaptı. Başrollerini ise Engin Altan Düzyatan, Kaan Taşener, Hülya Darcan, Serdar Gökhan, Didem Balçın ve Esra Bilgiç paylaştı. İlk bölümün yayınlanmasının ardından yayınlandığı günün AB grubu reyting sıralamasında birinci sırada yer aldı. Ayrıca dizi 2015 yılının en iyi dizisi ödülünü aldı. Ardından 43. Altın Kelebek ödüllerinde 2016 yılının en iyi dizisi ödülünü kazandı. Ödül verilirken sunucudan kaynaklandığı düşünülen bazı olumsuz olaylar yaşandığı için dizinin yapımcısı ve senaristi Mehmet Bozdağ ödülü kuliste iade etti. Toplam 5 sezondan oluşan dizi 29 Mayıs 2019 tarihinde yayınlanan 150. bölümüyle final yaparak sona erdi. Gülperi dizisinde Hasan Taşkın rolünü üstlendi. Times and We Predictions imzalı dizinin yönetmenliğini Metin Belekoğlu yaptı. Başrollerini Nurgül Yeşilçay, Timuçin Esen, Tarık Pabuççuoğlu, Ece Sükan, Burak Dakak, Aleyna Özgeçen, Emir Özyakışır ve Onur Bilge paylaştı. Dizi 3 Mayıs 2019 tarihinde yayınlanan 30. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2019-2021 yılları arasında dönemin popüler dizisi olan Çukur'da Akın Koçovalı rolünü canlandırdı. Ay Yapım imzalı dizinin ilk bölümü 23 Ekim 2017 tarihinde yayınlandı. Yönetmenliğini Sinan Öztürk yaptı. Senaryosunu Gökhan Orzun ve Damla Serin birlikte kaleme aldı. Dizide aksiyon ve dram işlendi. Başrollerde Aras Bulut İynemli, Ercan Kesal, Perihan Savaş, Erkan Kolçak Köstendil ve Rıza Kocaoğlu rol aldı. 4 sezondan oluşan dizi 7 Haziran 2021 tarihinde yayınlanan 131. bölümüyle final yaparak sona erdi. Yakında Fox TV ekranlarında yayınlanacak Tozlu Yaka dizisinde Berfin Nisu Aktaş ile başrolü paylaşacak. Yaz sezonunun başlamasıyla birlikte yeni dizilerde bir bir izleyiciyle buluşmaya başladı. Fox TV'nin gençlik dizisi Tozlu Yaka'da yakında ekran macerasına başlayacak.
Tozlu Yaka'nın ilk tanıtımı da görücüye çıktı. Dizide zengin fakir çatışmasının yaşandığı bir gençlik serüveni işlenecek. Fragmanda görünmez sırlardan, hayallerden ve fakirlikten bahsedildi. Zengin gençleriyle ayağında semtin tozu bulunan gençlerin karşı karşıya gelmesi dikkat çekti. Sınıf ayrımının işleneceği dizi şimdiden heyecanlandırdı. Dizinin oyuncu kadrosunda Nilsu Berfin Aktaş, Burak Dakak, Emre Kınay, Tayanç Ayaydın, Çağla Şimşek, Dolunay Soyser, Serra Pirinç, Can Bartu Aslan, Nebil Sayın ve Nur Yazar gibi isimler yer alıyor. Yapımcılığını NTC Medya'nın ve yönetmenliğini Semih Balcı'nın üstlendiği Tozlu Yaka dizisinde zengin ve fakir öğrencilerin etkileyici hikayesi anlatılacak. Fakat dizi daha başlamadan sosyal medyada tepkilere neden oldu. Diziyle alakalı yayınlanan fotoğraflar ve fragmandan sonra Kardeşlerim dizisine çok benziyor yorumları yapıldı. Benzerlik sadece ikisinin de bir okul dizisi olmasıyla bağlantılı değildi. Tozlu Yaka ve Kardeşlerim dizisindeki öğrencilerin aynı formayı giymesi de oldukça dikkat çekti.